Merhaba sayın meslektaşlarım ve tüm sürücüler. Ee, sürüş ipuçları ile ilgili e, biraz konuşmak istiyorum. Bu videoyu o yüzden yapıyorum. Ee, şu an malum kış aylarındayız. Yağışlı, şu anda yağışlı hava. Ee, yerde, asfaltta biriken işte toz, e, lastik aşınma kalıntısı, kauçuk tozu, yağ vesaire, bunlar suyla birleştiği zaman kaygan bir yüzey oluşturuyor böyle. İnce bir tabaka oluşturuyor. Bu da aracın e, çok daha kolay kaymasına sebep oluyor. E, yağış baş, ilk başladığında ve sonrasında e, aracın e, fren pedalı olsun, işte gaz pedalı olsun, direksiyon olsun, gayet böyle olabildiğince yumuşak e, davranmaya çalışın. Yani direksiyon hareketleriniz keskinliğini kaybetsin yani. Daha yumuşak davranın. E, sert direksiyon hareketlerinden kaçının. E, fren pedalına sert basmaktan kaçının. Gaz pedalına sert yüklenmekten, e, ani gaz vermekten kaçının. E, bu e, yolda kaymanızı daha en aza, en aza indirecektir. Yani spin atmanızı, önden kayma, arkadan kayma e, durumlarını azaltacaktır. Özellikle tırlar için. E, ufak araçlar için de geçerli tabii. E, eskiden bilenler bilir, e, eskiler daha iyi hatırlayacaktır. Takınya pedal vardı. Bu manlarda, üç yüz ikilerde, bir de D A F'larda vardı böyle. Eski D A F'larda. Takınya fren pedalı, takınya gaz pedalı vardı. Ee, onu dozajlaması daha kolay oluyordu mesela. Ee, çünkü o bir alt kısmında bir menteşeye bağlıydı. Ee, zemine sabitti yani. O ayağınızı üstüne koyduğunuz zaman e, dozajlaması daha kolay oluyordu. Hani araç e, hareket halindeyken zıplasa da işte e, ani bir farklı bir hareket de yapsa ayağınız birdenbire fren pedalını daha fazla basmıyordu veya gaz pedalına. E, şimdiki fren pedalları, işte gaz pedalları böyle askı şeklinde. Bu yüzden ayağınızı üzerine koyarken, fren pedalını veya gaz pedalını üzerine koyarken topuğunuzu, e, yani ayak topuğunuzu yere sabitleyin. O bir menteşe görevi görsün yani. E, ayağınızın topuğu. Böylece araç zıplasa da, ani farklı bir hareket de yapsa, bir kasisten de geçseniz veya bir çukura da girseniz, Ani birdenbire e, frene veya gaza daha fazla basmış olmazsınız. Yani fren dozajlamasını, e, gaz pedalına basacağınız dozajlamayı daha iyi yapabilirsiniz yani böylece. E, bu e, sürüş sağlığı açısından daha iyi olur. E, bir de e, direksiyon hareketlerini böyle ani keskin hareketlerden kaçının yani. E, mesela diyelim işte önünüze atıyorum e, bir işte köpek fırladı veya işte e, bir çukurdan kaçmanız gerekiyor. Aniden böyle bir çok e, sağlam bir çukur çıktı diyelim. İşte lastiği yarabilecek e, nitelikte bir çukur bile olsa o çukurdan kaçmak yerine hani arabayı kaydırıp kaza yapmaktansa o çukura e, vurup tekeri yarmak daha daha yani iyidir yani. Öyle diyeyim. Veya işte ne bileyim o köpekten kaçmaktansa, e, arabayı devirmektense veya kaydırmaktansa e, çarpmak daha doğru gibi geliyor bana. Çünkü bunu e, daha önce yaşadım yani. Oldu. E, bu eğitimlerde de bu şekilde anlatmışlardı. İşte Omsan'da olsun, e, başka firmalarda olsun. Eğitimlerde de böyle anlatıyorlardı. Bir de uyku uyku meselesi var. Ee, mesela yolda işte gidiyorsunuz, e, yükü yetiştirmeniz lazım. Yük e, yerine varması lazım. Ama e, uykunuz da buna el vermiyor. E, aşırı uykunuz var. E, ne yapacağınız? Bir parka çekeceğiniz bir arabayı. E, hiç kimsenin rahatsız etmeyeceği, hani sizi uyandırmayacağı bir yer bulmanız lazım. Ki e, kafanızı diyelim bir saat uyumaya kurdunuz. O bir saati rahatlıkla uyuyabileceğiniz bir yere çekin ki arabayı. Yarım saat sonra birisi veya yirmi dakika sonra birisi e, yol vermen için seni uyandırdığı zaman o yirmi dakika veya yarım saat boşa gitti demektir yani. Yani o bir saate kurduysan kafanı e, bir saat uyuman lazım. O bir saat seni rahat bir üç dört saat götürür yani uykuyu. Bir de direksiyon koltuğunda uyumayın. Yani direksiyona e, kapaklanıp böyle kafasını direksiyona koyup e, aynı bir masaya masada uyur gibi. E, o şekilde uyumayın. Çünkü beyin e, direksiyon koltuğunu uyuma yeri olarak hafızaya alır. Ve böylece e, her direksiyon koltuğuna oturduğunuzda uyuma ihtiyacı duyar vücut. Yani bilinçaltı o şekilde e, uyuma ihtiyacı duyar.
Yatağa geçin veya sağ koltukta uyuyun. Ama en doğrusu yatağa geçmek yani yatakta uyumak. Ee, en mantıklısı. Yani bu söyleyeceklerim böyle, şimdilik bu kadar. Herkese iyi sürüşler, kazasız belasız sürüşler. Ee, Allah'a emanet olun. Emanetlere en iyi e, sahip çıkan yüce yaratan Rabbimdir. Allah'a emanet olun.